Merhaba ben Emrah Tur. Beni yorumlamasana. Ya seni önümü <laughs> herkes <laughs> seviyorlar. <laughs> şey i̇şte, bu <ben o>, sizin olmayan <laughs> benimim. O da baktı. Biraz sana da konuştum değil <laughs> mi? Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum. Gamze bir bakar mısın? <laughs> zekalı Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Hakan kızlar. Ziya'yı. Bana korum topunuzuna. Ben de seni çok seviyorum. Aşkım o heriften hiç hoşlanmadı. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya siktirtme belasını. Allah Allah. Ya.

Aşkım saçmalama ya, cin falan yok. Bana saçında kene var, topla topla kene var. <laughs> Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya. Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz. Senin Allah belanı versin örnek ya. Örnek ya ama?

Sesini duyuyor musun? Evet. Evet. Dupluyorum bunu. Kusura bakmayın. <laughs> <artık. gülüyor> <laughs> Ve ona dedim ki... Sevmedin sevgilim çalar. Ozin ne haber. Kaç yaşındasın sen? 33. Ha. Dal yere. Böyle mi sordun? <laughs> amına kodum Allah sizleri kendini sevdirmeye çalışıyor da amına amına kodum kaşarlar. Ananızı çıkacağım sizin <laughs> Yani iyi trafik edecek Kürdesan'ım. tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım? Aşkım çok içme ne olur. Yani biliyorsun aklım sende kalıyor sonra. Yani ne alakası var kıskançlıkla? Aa sensin salak. Aa, ha. Ne yapayım? Oturayım mı? Ne yapayım? Oturayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne Nazlı. Baksana. Bebeğim. <laughs> Seninle bir o yana, bir bu yana kalmadı hiç kal. Ziya Cem seni sordu. Profetral. Faydınız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize namına koyayım. Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı roman oynuyoruz be ya. Ya uyuma Mişal'ım. Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. <laughs> ne yapardık? Adil birader cocumuyor mu? Cocumuyor ya. Ne oluyor hamurla <laughs> koyayım. Pardon. Cocumuyor ama dizisine siz mi oynuyorsunuz acaba? Ben epeydir işsizim ya. Ya, ya, ya Oha Justin Bieber Hello Ali varmış Hadi çek <laughs> <laughs> Ali varmış Ya bu ne? 1-2-3 <laughs> <üç>. Yapsana lan <laughs>